Mesela acıktınız, bir şey bulamadınız, elinizin altında zeytinyağı var. Hemen 1-2 kaşık için. Kolay kolay 2-3 saat, 4 saat belki acıkmazsınız. Burada şunu da söylemiş olalım. Zayıflamak isteyenler, rejim yapanlar karbonhidrat yerine zeytinyağı tüketebilir. Bu şekilde karbonhidrat alıp vücutta yağ olarak depolanmasındansa zeytinyağı tüketirsiniz. Direkt enerjiye çevrilir ve kilo alımından da hakikaten kurtulursunuz.
Çok önemli bir noktaya temas ettiniz.
Evet. Zeytin ağacının gövdesinin kabuğu yeşil renklidir. Özellikle fidanken. Fakat ağaç büyüdükçe bu pullanır. Yer yer siyaha çalan, gri siyaha çalan bir renk alır. Yeşilken ağaç kabuğu hakikaten onun içerisinde de çok ciddi manada fenolik maddeler var. Hatta bir ara ben düşünmüştüm bu baharat olarak kullanılabilir mi? Tarçın gibi. Tarçın da biliyorsunuz ağaç kabuğudur. Fakat acı. Acı olduğu için de acı biber acısı değil. Kekre bir tadı var. Dolayısıyla baharat olarak kullanılması pek mümkün değil ama kullanılırsa hakikaten çok faydalı bir şey. Onu da belirtmiş olalım. Zevk meselesi biraz da herhalde.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben zeytinyağını seven birisiyim ama zeytinyağlı yemek yediğim zaman özellikle bende mide yanması yapar. Neden zeytinyağı midede bir yanma yapar? Bunun bir özel sebebi var mıdır hocam?
Asiditesinden kaynaklanabilir. Alışkın olmadığınızdan kaynaklanabilir.
Midede bir sorundan kaynaklanabilir mi?
Midede bir sorun vardır. Ondan kaynaklanabilir.
Tamir ediyor olabilir mi hocam mesela?
Tamir ediyor konusunu bilemem ama zeytinyağı kullanılarak yapılan sarı kantaron bitkisiyle yapılan kantaron yağı hakikaten mide yaralarını tedavi etmekte çok başarılı. Yani yanmadan ziyade işte hem ülser yaralarını hem kronik gastritleri tedavi etmede hem cildimizdeki yaraları tedavi etmede kantaron yağı diye bilinir bu yağ. Çok çok başarılı. Esası da bunun zeytinyağıyla yapılır. Ülkemizde geleneksel olarak böyledir. Bazı Avrupa ülkelerinde ayçiçek yağının kullanıldığı, ülkemizde de zaman zaman maalesef tağşiş olarak pamuk yağının kullanıldığını duyuyoruz, rastlıyoruz da. Doğrusu zeytinyağı, halis mulis zeytinyağıyla yapmaktır. O zaman hakikaten yaraların, bırakın yanma yapmayı, yaraların tedavisinde çok faydalı bir hale gelebiliyor. Alışkanlık meselesi. Bazıları mesela zeytinyağıyla kızartmayı yiyemezler. Ağır gelir. Sürekli çiçek yağıyla yediği için. Ha bu arada kızartma için de bir şey söyleyeyim. Kızartmayı tavsiye etmiyoruz ama illa seviyorsanız, yiyecekseniz zeytinyağını kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü zeytinyağının yanma ısısı ayçiçek yağına göre çok çok yüksek.
Evet.
Yani kolay kolay yanmadan siz kızartmayı yapabiliyorsunuz. Tadı biraz alışkın olmayanlara ağır gelebilir ama ben mesela çok rahat yerim. Ne işte benim midemde yanma, burkma, hiçbir şey olmaz. Hatta zaman zaman aç karnına zeytinyağını da kaşıkla içerim.
Aç karnına. Mesela sabah birisi uyandı, yatağından kalktı, gitti, zeytinyağı kutusunu açtı, çay kaşığı ya da kaşığı ya da yemek kaşığı doldurdu, içti.
Aç karnına. Tatlı kaşığı. Yemek içebilir. İçer. Gayet güzel.
Her sabah bunu yapsa
Çok güzel, çok faydalı bir şey. Sağlık, iksir.
iksir ne gibi faydaları görür?
Tabii. Dedem rahmetli yapardı bunu. 99 sene yaşadı maşallah.
Ay
Yani zeytinyağı deyip geçmeyelim. Tarihte bir atla değişilmesi boşuna değil yani bir bardak zeytinyağının.
O çok ilginç bir şey.
Tabii ilaç olarak görülüyordu çünkü. O zaman da sadece zeytinyağını kullanarak yaraları iyileştirebiliyorlardı. Çünkü mikrop öldürücü özellikleri de var halis zeytinyağının. Dolayısıyla zeytinyağı bir nevi ilaç gıda. Her türlü faydalı, her türlü şifalı, her zaman rahatlıkla her türlü hastalıkta kullanılabilecek olan bir yağ. Ülkemizin de bu konuda çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Daha da zeytin varlığımızın artırılması yönünde çalışmaları her zaman doğru buluyorum ve destekliyorum.